Çektiğim bunny videosunun bunny scriptinin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Mouse 3'e basılı tutarak. Şimdi bunny'mizi yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi sadece basılı tutuyorum. Bu kendisi otomatik zıplıyor zaten. Zıplama tuşunuz her zaman ayarlarda space olsun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, yine de space'te kalsın o. Ben öyle kullanıyorum yani, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle kısaca özetleyeyim bunu da dedim. Makro videosunu da göstereceğim. Her şeyde çalışır. XP, Windows 7, Vista, Windows 8, Windows 10. Hepsinde çalışır. Ateş etmeye basılı tuttuğunuz an o kendisi otomatik tarayacak zaten böyle silahın hızına göre. Mesela tek 9'da böyle CZ gibi tarayacak yani, öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayınız.